Allah cezasını versin böyle zarın ya. Gene gene geldi, gene gene geldi arkadaş.
Ne yapalım atamıyorsan bak. <laughs>
Muhtar bu festival işini nasıl ettin? Sağlam yapıyor musun işleri?
Yapmam hiç. Baksana sen benim göze. İlk defa yapmıyorum herhalde değil mi? <laughs>
Vallahi ben deyiverim bak, hem seçimi kaybedersin hem de çalda götüne teneke takıp gezdirirler. Vallahi getirdim.
Ben sizin alayınızın götüne teneke takarım. Ne diyorsun sen be?
Ben bilmem. Ona göre işini sağlam yap. Sağlamaz.
Evet. Bana bak. Şu ressam İbrahim Çallı'nın hikayesi anlatsana şuna. Hani gençken olanı.
Bilmez, bu yeni geldi buralara.
Bu bilmez. Tabii.
Ne yenisi lan? on beş senedir buradayım ben.
E diyememişlerdir.
Hakikat bak demediler ha. Anlatıver bakayım.
Anladılar mı? Anladı mı?
Yahu anlat. on defa ne sorup durun yahu.
Bu bizim ressam İbrahim Çallı gençliğinde eğlenceye gidiyor bunlar çalın önde gelenleriyle.
Ee?
Komral dediğimiz bir yer var. Oraya varıyorlar. Çengi mengi iş giderken bir tane kadın var.
He.
İçmiş bu, sızmış, serhoş olmuş. Hı, yüz kırk kilo.
De gidinin cambazı de.
Vallahi billahi.
<laughs>
E, tabii çala gitmesi lazım, oraya getirmişler ya.
He.
Kura çekiyorlar. Yokuşun başı İbrahim Çallı'ya çıkıyor. Yokuş İbrahim Çallı çıkardı. Karıyı alıyor sırtına, iki üç adım gidiyor. Yemiyor, cılız, zayıf bir şey. Karıyı orada attığı gibi hem koşuyor hem İbrahim Çallı bilmem kimin kızını taşıyamadı dedirtmem. Valizi aldığı gibi İstanbul'a gidiyor. Sonra ünlü ressam İbrahim Çallı oluyor.
Bunu bak gari sen ya. Şansına baksana sen adamın.
Abi bu muhtar öyle olmaz.
Nasıl olur?
Bu geldiği yeri söküyor bulu. Söke ovasında pamuk çapacısı olur bu. Vallahi bak. <laughs>